C'de for döngüsüyle sayaç yapımı kaynak kod dosyamızı oluşturalım. Standart C kütüphanemizi ekleyelim. Stdio.h'ı ve geç fonksiyonu kullanacağımız için conn.h kütüphanesini ekleyelim. Daha sonra ana program fonksiyonunu ve kod bloklarını ekledikten sonra ikinci sembolümüz olan döngü başladı yaza geçebiliriz. Biz de bunu yapıyoruz zaten. Printf diyoruz. Döngü başladı yaz diyoruz. Ve daha sonra başlangıç ve bitiş noktası olduğu için for döngüsü kullanmamız gerekiyor. İ birden başlasın ve 10'a kadar gitsin denmiş. Ve sürekli bir arttırılsın denmiş algoritmada. Biz de bunları C'ye geçirdik ve kod bloğu oluşturduk. Neden kod bloğu oluşturduk? Çünkü gördüğünüz gibi iki tane işlem var. Birden çok işlem var daha doğrusu. İ'yi ekranda yazıyoruz. Fakat i'yi ekrana yazarken bir tam sayı oluşturmadığımı fark ediyorum. Ve tam sayı tipinde i adında bir değişken oluşturuyorum. Daha sonra bunu ekranda yazıyorum. Koşul şart ifademiz var. 5'e eşitse döngüden çık diyorum ve döngünün sonuna gördüğünüz gibi, çünkü döngü bittiği için bu sembole geçtik ve printf deyip döngü bitti yazdırıyorum. Son bir kodumuz var. O da geç fonksiyonu. Geç fonksiyonu ne işe yarar arkadaşlar? Normal şartlar altında program çalıştığı zaman şuraya kadar gelip eğer burada herhangi bir kod göremezse hemen programı bitirecek ve biz de sadece programın açılışını ve kapanışını göreceğiz. Burada olan biteni göremeyeceğiz. Geliyoruz, geç fonksiyonu koyuyoruz. Bu sayede klavyeden bir değer verildikten sonra, herhangi bir tuşa basıldıktan sonra program kapatılıyor. Yani kod bloğu şuradan şuraya geçiyor ve biz bu sayede burada olan biteni görebiliyoruz. Şimdi çalıştıralım. Bakalım çalışıyor mu programımız? 1, 2, 3, 4, 5 doğru dedi. Fakat şunu yapmadığı için göremedik. Şunu da biraz daha büyütelim sayacımızı. Şunu 100 yapalım ve şunu kaldıralım. 100'e kadar geldiği zaman kendisi döngü bitecek. Çalıştırıyorum sayacımızı. Gördüğünüz gibi 100 tane sayı yazdı ve durdu. Bu sayede for döngüsünün amacını da anlayabilirsiniz. Aklınıza takılan soru veya eleştiri iletişim sayfasından direkt olarak mesaj atabileceğiniz gibi yorum olarak da belirtebilirsiniz. Hoşça kalın, iyi günler.